Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine size Fisher Price Eğitici Köpekçik serisinden Eğlenceli Hikayeler kitabını paylaşacağız. Evet, ilk önce ses sistemine bakalım. Alçak ya da kısık hikayelerimizi dinleyebiliyoruz.
Eğlenceli hikayeler.
Bu zaten çoğu Fisher Price ürünlerinde iki kademeli bulunmakta. Sayfamızı çevirdiğimizde bize müzikli şekilde hikayelerimizi anlatıyor.
Hayvanları tanıyalım. Onlar bizim dostlarımız. Kimi küçük, kimi büyük. Hayvanları tanıyalım.
Evet, sarı, turuncu ve kırmızı tuşlarda da bastığımız zaman resimde olan kelimeleri bebeğimize öğretiyor.
Mini minnacık örümcek duvara tırmandı. Yağmur yağınca biraz ıslandı.
Bu da 0-6 ve 36 ay arası bebeklerimiz için.
Sonra güneş çıktı, örümcek ısındı. Ve mini minnacık örümcek. A. Aslan. Bir kuş. A. Ağaç. İki örümcek.
Evet, bebeklerimiz bu sayede nesneleri öğrenmiş oluyor, hayvanları tanımış oluyor.
Yuvarlak. Ay dede. Mor örümcek. Çek çek tekneni, küreklerini.
Öbür sayfamızda da farklı iki tane hikayemiz bulunuyor.
Neşeli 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 kullan tekneni.
Burada da sarı, turuncu, kırmızı tuşa bastığımız zaman sayfanın içerisini bize anlatıyor.
1, 2, sevimli kedi. 3, 4, 5 köpek kardeş. 6, 7. B. Balık. B. Burun. 3 tekne. 4 tane ayakkabı tokası. Kırmızı tekneler. Kare pencere. Tikiti tikiti tak. Saate çıktı fare. Çalınca saat fırladı fare. Tikiti tikiti tak. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Evet, hikayelerimizi dinliyoruz bu şekilde.
Kırmızı balık kaç kaç.
Bebeğimizle birlikte kaliteli bir zaman geçirmiş oluyoruz.
Balıkçı Hasan geliyor.
Evet, bu ürünü biz galiba 110 TL gibi bir rakama almıştık ama her zaman dediğim gibi indirimli ürünlerinde, kampanyalarında daha uygun fiyata bulabilirsiniz.
Oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde. Sakın yemi yeme. Kırmızı balık kaç kaç. C. Cisimler. C.
Evet, Fisher Price ürünlerini biz gayet kaliteli buluyoruz.
Civciv.
Dediğimiz gibi bebekler her zaman söylediğim gibi fazlasıyla ellerinden düşürdüğü için, attıkları için gayet kaliteli ürünler.
5 fare. 6 balık. Üçgen. Peynir.
Herhangi bir düşmede kırılma, çatlama, bozulma sorunu yaşamıyoruz.
Kırmızı balık. Eğlenceli hikayeler.
Evet arkadaşlar, bizden şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Evet, her zaman dediğimiz gibi öneri bizden, tercih sizden. İyi kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler.